Bizim açımızdan ve aslında genel olarak tüm halkımız açısından çok yoğun hukuksuzluklarla, adaletsizliklerle geçen 2024 yılını geride bırakıyoruz. 2024 yılı Aleviler açısından, özellikle asimilasyon politikaları açısından hafızalarımızdan çıkmayacak kadar bize ve aslında toplumun geneline kara bir tablo sunan bir yıl oldu. Özellikle Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı üzerinden bütün Alevi camiasına, Alevi köylerine, cemevlerine, kurumlarımıza sirayet eden bir politika izlendi bu yıl içerisinde. Yine bu yıl içerisinde adaletten, eşit yurttaşlıktan ve aynı zamanda gerici, ırkçı, dinci bir eğitim sisteminden müzdarip bir yıl olarak geride kaldı 2024. Bu açıdan bakıldığında bizim ve aslında toplumun bütün genel açısından bakıldığında her zaman olduğu gibi kötü bir yılı geride bırakıyoruz. Bu yılın hafızalarda kalan en önemli özelliklerinden bir tanesi de çok derin bir ekonomik krizin, çok derin bir kültürel ve siyasal krizin de geçtiği bir yıl oldu. Toplumumuz açlıkla, sefaletle, işsizlikle sınandı. Ve hemen yakın bir zamanda da hemen yakın komşumuz Suriye'de akrabalarımızın olduğu yerde yine insanlık dışı zulmün ve katliamların yaşandığı bir yıl. Ne yazık ki son ay içerisinde bunu da gördük ve bugün aslında Maraş'ın 46. yıl dönümü içerisinde katliamda katledilen canlarımızı andığımız günlerde Lazkiye'den, Humus'tan, yine Tartus'tan ve benzeri yerlerden başta Aleviler olmak üzere Hristiyanlara, Ezidilere, Süryanilere, Ermenilere, Dürzülere, Kürtlere yönelik katliam görüntüleriyle ciğerimiz aynı Maraş'ta olduğu gibi, aynı Roboski'de olduğu gibi yanmaya devam etti. Ancak biz Aleviler asla ve asla tarihin hiçbir aşamasında karamsarlığa kapılmadık. Asla ve asla umudumuzu yitirmedik ve 2025 yılına girerken bu umudumuzla beraber giriyoruz. Onların bütün zulmüne, onların ülkemizi ve çocuklarımızın geleceğini karartan politikalarına rağmen 2025 yılının halklar açısından, bizim yoksul emekçi halkımız açısından inancı, etnik yapısı, milliyeti ne olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun bütün halklar açısından umut dolu bir yıl olacağına inanıyoruz. Bugüne kadar biriktirdiğimiz mücadelenin meyvelerini toplayacağımız bir yıl olacağını umut ediyoruz. Bunu sağlamamızın tek bir yolu var. Bu umudumuzun gerçeğe ulaşmasının tek bir yolu var. O da birleşik mücadele. O da bütün toplumun, bütün toplumsal kesimlerin ortaklaştırdığı bir mücadele. Laik, demokratik, eşit yurttaşlığa dayalı bir cumhuriyet mücadelesinde 2025'te daha önemli bir yol alacağımız umuduyla Bütün halkımızın, tüm dünya halklarının yeni yılını Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Örgütlülüğü adına kutluyorum.